Ladies and gentlemen'lar, bugün sizinle birlikte tatlı köpeklerdeyiz. The Dog House Megaways. Bakalım bize kaç para kazandıracak. beş yüz yirmi altı bin lira var hesabımda ve otuz bin basalım mı lan? otuz bini basmayalım bence ya. yirmi binde başlayalım bir oyun böyle oyunu ısıtmak için. beş yüz yirmi altı, yirmi bin bastım, başlıyoruz. Bonusu başlarken arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. The Dog House Megaways. Al işte. Eee boş fightlar geldi arkadaşlar. Buradan hiçbir kazanç yok ya. üç bin iki yüz on bin lira veriyor, en azından bir şeyler kazandık oyunun sonunda ama yani zararımızı çok büyük bir zararla kapatmadık. İkinci bonusa bakalım. Belki köpeklerden diyorum bugün güzel bir ödeme gelir de akşama çorba içeriz ha. Nice. Hadi şunu da bağlayayım be. Güzel. Çok iyi amına koyayım be. Nice. Ulan köpekler ya. Ulan köpekler ya. Şş, Karabaş. Gel bakalım. Güzel ödüyor. Güzel ödüyor. Şuraya da bir tane wild daha. <laughs> Mükemmel amına koyayım. yirmi bin. Evet. Geliyor. Geliyor amına koyayım. Ödemesini yapıyor tatlı köpeklerimiz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Ay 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 ay. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel ya. Ananı sikeyim. otuz yedi bin lira tek spinde arkadaşlar ve son spinde Karabaş gelir mi diye merak etmiştim ama bizim tatlı köpeğimiz yine bir şekilde geliyor arkadaşlar. on bir bin lira alıyoruz. yüz on üç bin lira. yüz on üç bin lira. Kazancımız size çok temiz bir şekilde yüz bin lirayı görebiliyoruz şurada, değil mi? Bak altı yüz sekiz. Bence çok iyi. Bence çok iyi. Bir tane bonus daha alıyorum arkadaşlar sizi kırmamak için. yirmi bin lira değerinde. Ve bakalım köpekler burada bize kazandıracak mı? Şunu deneyeceğiz belki ya. Aha. Yok daha bitti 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 bitti. Hemen kaç. Vay güzel. sekiz bin lira da buradan geliyor arkadaşlar. <laughs> Nice. Mopslarımız geliyor. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ulan hayatımda yapmadığı kazançları bugün yapıyorlar bize köpekler ya. Nice. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Efsane bir şekilde gidiyoruz. otuz altı bin lira buradan da bir daha kazancımız geliyor.
Mükemmel. Efsane. kırk üç bin lirayla çıkıyoruz arkadaşlar. Üçüncü bonusumuzdan kasamız yükseliyor. Kasamız yükseliyor. Bak sen şu işe. Şunu bir kerece altı yüz otuz bir yaptık. altı yüz otuz bir bin lira yapıyoruz. Hadi sizi kırmamak için de şuradaki bonusumuzdan bir deneyelim bakalım. Bizim şu yağmur gibi yağan bonuslar nerede? beş yüz yirmi altı ile mi başlamıştık? Aynen öyle. Güzel. Hemen çıkıver şuralara. Bura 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 bura. Yapma be. Evet, burada galiba artık kazancımız biraz kaybediyoruz. Biraz kaybediyoruz. Bu da zaten bizim son bonusumuz olacaktı ve güzel. Bu taraflara çıksam buraya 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 bir tane buraya at. Ay nice, güzel. En azından bir güzel efsane. <laughs> Oho, Karabaş da geldi. Çok güzel. Çok güzel. Efsane bir şekilde arkadaşlar ödememizi alıyoruz. <laughs> sekiz tane spin var geriye. Bence bu da bir kazançlı olacak. Buradan da bir güzel kazanç gelecek. Çık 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 buraya. Şu ikisine ver. Versene o ikisine. Aa. Bağlayamıyoruz, bağlayamıyoruz, bağlayamıyoruz. Evet, okey. Lan şuraya bir tane wild gelseydi. Kemiklerimiz ufak bir şekilde tutuyor. Tamam. Buraya. Lütfen buraya. Buraya, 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 buraya. Bir tane buraya. Hadi be ama ya. Okey arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde buradan da fazla bir kaybımız olmadan hatta bin lira bile kazanarak üstüne çıkıyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Efsane. Bence çok iyiyiz. altı yüz otuz iki bin lira yaptık arkadaşlar. Kasayı beş yüz yirmi beş işleme başladık. beş yüz yirmi altı ile orada başladık. yüz bin liranın üzerinde bir karımız var. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.